Selamünaleyküm beyler. Size bir güzellik yaptım. Santiago Bernabéu Stadyumu'ndan canlı bağlantı. Stadı göstereceğim size. Real Madrid'in Stadyumu arkadaşlar. Real şeydeyiz, İspanya Madrid'deyim. Yük yok, bekliyoruz. Bizim de canım sıkıldı. Geldik stada. yirmi euro giriş müzesiyle beraber gezmek yirmi euro. Müzeyi gezmezsen on euro. Arkamdaki arkadaşla beraber stadı bir turlayalım dedik. Ben de merak ediyordum stadı. İyi oldu. Size de göstereyim bu şekilde. Çalışma var stadyumda. Çıkalım mı?
Hadi.
Bu taraf müze. O şey nerede? Oradaki aldığın şey belgeseller.
Oğlum bunu <clears throat> barkod tutacağım, foto şeyinden çıkartacak programını.
Ha?
Fotoğrafçıdan, fotoğrafçıdan.
Fotoğrafçıdan mı?
He.
Sorry. Şurada az önce biz de resim çekildik. Şampiyonlar Ligi kupası var orada. Şu arkadan, biz de arkadan geçelim ya. Biz çekildik zaten.
¿Hablas español, inglés? Vale. No te puedo hacer fotos aquí, ¿vale? Como esto lo ves aquí.
Burası müzesi arkadaşlar.
¿Quieres al carro? ¿Quieres al carro?
Bunlar nedir lan? Bunlar kupa değil ki bunlar bana.
Çok eski kupaları lan işte.
Bunlar kupa mıdır bu? Şuna bak böyle bu neyle kalkarlar? Vinç lazım buna.
Çok eski.
Cristiano Ronaldo altın ayakkabı, altın eldiven.
Şunu göstereceğim size. Turkish Airlines Avrupa Ligi diyor. Ben bunu anlayamadım. Kupa Avrupa iki bin on beşte Turkish Airlines diyor. Bu ne kupası?
Yani?
Bu Zidane'ın kramponlarıymış. Orada yazıyor zaten. Zinedine Zidane. Jovic. Bu onun kramponları. Bunlar Şampiyonlar Ligi kupaları. O kimin kramponu?
Ne bileyim tanımıyorum.
Oğlum topa bak lan. Bu Benzema'nın kramponları. Şunlar.
Bak resim çekiyor.
Sergio Ramos. Onun kramponları. Roberto Carlos'un kramponları. Bu kimmiş?
Oğlum resim çekilmiyor daha.
Çektik yolu resim.
Adam çekilmiyor çekilmiyor.
Tamam çekeriz oğlum. Ayak buradayız ya, bir yere gittiğimiz yok.
Çekeriz diyorsun hala da çekeceksin yani ya.
Çekeriz dur. Ver çekeyim. Ver.
Al.
Başka?
Bunu da çek.
Şunun önünde dursana, o kupa güzel bak.
iki bin yirmi abi bak. iki bin yirmi iki.
Ne kupası?
iki bin yirmi iki kupası. Görüyor musun?
Süper kupa.
Ya.
İspanya. Bu kupa güzelmiş.
Onlar da Guti'nin ayakkabıları, kramponları pardon. Bunlar David Beckham'ın kırmızılar. İşte böyle böyle adamın müzesi var. Adam müzesinde bin tane kupa var. Çek çek bitmiyor ki. Ama kramponlara bak. Dur lan. bin dokuz yüz elli iki, ellide, bin dokuz yüz ellinin kramponları. bin dokuz yüz ellideki futbol topu. bin dokuz yüz on, bin dokuz yüz yirmi, bin dokuz yüz otuz. Vay anasını. Burada da mı resim çekeyim?
Bilmiyorum ki.
Stadın dışı. Ufak ufak çıkıyoruz öyle arkadaşlar. Çıkana kadar da çekelim. Şimdi etrafını da göstereceğim size. Siz de bıktınız ama hep tır, hep tır. Hep tır videosu, hep tır videosu.
A picture with a player for you to try. Benzema, Kroos, Vinicius.
Çektireceğim sana işte.
Ha yok ya, gerek yok. Ya, nereden alacağız ki resmi?
Tamam.
No, tek.
Español, English?
Neydi lan bu adamın ismi?
Ne bileyim lan, bilmiyorum ki.
Şey başkanlar bu.
Tayyip olmadı.
Adamların stadındaki tuvaletleri var. Bir de bizimkileri var.
Santiago Bernabéu cuarenta y tres, Florentino Pérez dos mil diecinueve.
<laughs>
El mejor estadio del mundo.
Santiago Bernabéu stadından canlı bağlantı arkadaşlar. Hadi çıkalım.
Stadın her tarafını gezdik sayılır hemen hemen. Aşağıda kafeler var, restoranlar var, bilmem neler var. Ben de çok merak ediyordum bu Madrid'in stadını, Real Madrid'in stadını. Burada görmek nasip oldu. Size de gösterdik. Buradan sonra zaten bir şey yok arkadaşlar. Çıkıyoruz stat'tan. Bir günde maça geliriz buraya. Bir de öyle yaparız zaten canlı. Burası Madrid merkez. Zaten stat merkezde. Merkezin tam ortasında. Şey bulalım Kurtuluş. Yani dönerci bulalım. Türk iş. Türk yazsana bak Google'a. Hadi Türk iş dönerci yazsana. Çıkarız. Biz bir tane dönerci arayacağız arkadaşlar. Türk iş döner. Acıktık. Ondan sonra gezmeye devam. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.